Merhabalar, ben ailenizin astroloğu Funda İpekçi. Bugün sizlerle Balık burcundaki ay tutulmasını konuşacağız. yedi Eylül iki bin yirmi beş günü Ankara saatiyle yirmi bir sıfır beşte on beş derece Balık burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek. Ülkemizden de izlenebilecek bu tutulma Avrupa, Asya, Avustralya, Afrika ve Amerika'nın bir bölümü, Pasifik, Atlantik ve Hint Okyanusu'ndan gözlemlenecek. Ay tutulmalarını etkisi on kat daha güçlü olan dolunaylar gibi düşünebilirsiniz. İçsel ve duygusal etkiler verir. Toplumsal bazda da halkı ilgilendiren olayları gösterir. Kuzey ay düğümü yönünde olması geleceğe yönelik gündemler vereceğini düşündürmektedir. Tutulma an haritasının on birinci evinde, Balık burcunun ikinci dekanında ve yüz yirmi sekiz nolu Saros serisinde gerçekleşecek. Bu serinin bir önceki tutulması yirmi sekiz Ağustos iki bin yedi yılında gerçekleşti. Bireysel hayatlarımızda ve dünyada o zamanlar yaşanmış olayların benzerleri gerçekleşebilir. beş ve on bir aksını etkileyecek olması aktiviteler, eğlence, sanat dünyası, sanatçılar, organizasyonlar, çocuklar, topluma yönelik çalışmalar, parlamentolar ve üyeleri, yasa tasarıları ve sivil toplum kuruluşlarıyla alakalı gündemler verebilir. Tutulmalar gerçekleşmeden önceki bir bir buçuk ay civarında ve gerçekleştikten sonra da altı ay boyunca etkilerini devam ettirirler. Şimdi Balık burcundaki ay tutulmasını açılarına göre yorumlamaya geçelim. Tutulmanın yöneticisi Jüpiter Yengeç burcunda Ay ve Güneş'i destekleyen bir açı veriyor. Bu da bize olumlu veya olumsuz yaşanabilecek her olayın büyüme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Ayın karşısındaki Başak burcunda bulunan Güneş'in yöneticisi Merkür de Başak burcunda ve yönetici konumda olmasına rağmen Güneş'in yanında olduğu için de iletişimde, ticarette, sağlıkta, çocuklarla ilgili konularda yaşanabilecek sıkıntıları işaret edebilir. Aynı zamanda ünlüler, sanat ve eğlence dünyasında da olumsuz gelişmeler söz konusu olabilir. Balık Başak aksı sağlıkla çok bağlantılıdır. Anne çocuk sağlığı, doğumlarda yaşanabilecek sıkıntılar veya ilkokul dönemindeki çocuklarla ilgili yaşanabilecek gündemler olabileceğini öngörebiliriz. iki bin yirmi dördün Eylül ayında gerçekleşen tutulmayı da tetikleyen etkiler barındırdığı için o dönemlerdeki yaşanan olayları yeniden harekete geçirebilecek veya tamamlatacak etkiler verebilir. Ülkemiz haritasıyla değerlendirdiğimizde üç, dört ve dokuz on aksları etki alacaktır. İletişim, ticaret, eğitim, uluslararası ilişkiler, din adamları, akademisyenler, topraklarımız, köklerimiz, yeraltı kaynaklarımız, liderler, üst düzey yöneticiler ve yönetimlerle ilgili gündemler verebileceğini söyleyebiliriz. Tutulma ülkemiz haritasındaki Uranüs'ü etkileyeceği için Sarsıcı ve ani gelişmeler, beklenmeyen reformlar, toplumsal huzursuzluk veya sürpriz açıklamalar gelebileceğini düşündürüyor. Bununla birlikte Jüpiter'in halkı destekleyen alandan bir güzel açısı var. Bu da bize olumlu bir senaryoda eski yapıların sarsılabileceğini fakat halkın yararına gelişmeler yaşanabileceğini, halkın daha özgür ve bilinçli hareket edebileceğini gösterebilir. Teknoloji ve ekonomide yenilikler söz konusu olabilir. Biraz zorlayıcı bir senaryoda ise deprem, ekonomik dalgalanma veya siyasi bir kriz sebebiyle toplumsal huzursuzluk yaşanabileceğini düşündürse bile olabilecek herhangi bir krizin ilerisi için olumluya hizmet edebileceği söz konusu olabilir. Ay tutulmasının burçlara göre etkilerinden bahsetmeden önce kanalımıza abone olup yorum ve beğenilerinizle desteklemenizi ve yeni gelen hype özelliğini kullanmanızı rica ediyoruz. Şimdi Koç ve yükselen Koç burçları. on ikinci evinizde gerçekleşecek olan bu tutulma bilinçaltınızda ve ruhsal dünyanızda derin bir arınma, duygusal yüklerinizin açığa çıkması ve çözülmesi için fırsatlar sunabilir. Sosyal çevrenizde değişiklikler olabilir. Gelecek planlarınızı yenilemek isteyebilirsiniz. Hayallerinize daha manevi bir anlam yükleyebilirsiniz. Rüyalarınız da bu dönem artabilir. Bir rüya defteri oluşturup gördüğünüz rüyaları not almanızı tavsiye ederim. Çünkü haberci rüyalar görebilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa burçları. on birinci evinizde yaşayacağınız bu tutulma sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ve hayallerinizle ilgili konu başlıkları verecektir. Yeni bir arkadaş çevresine dahil olabileceğiniz gibi sonlanan arkadaşlık ilişkileriniz de söz konusu olabilir. Size ilham veren, ruhunuzu ve gelişiminizi destekleyen kişilerle daha fazla vakit geçirmeniz yararınıza olacaktır. İkizler ve yükselen ikizler burçları. onuncu evinizde yaşayacağınız bu tutulma kariyeriniz, toplum önündeki yeriniz ve başarmak istediklerinizle ilgili gündemler yaşamanıza sebep olacaktır. Sizler için oldukça önemli bir etki barındırıyor. Yapmak istediklerinize bir güncelleme getirebilirsiniz. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilmek için bırakmanız gereken ne var? Bunları hem mantık hem de duygusal açıdan analiz etmeniz gerekebilir. Yengeç ve yükselen yengeç burçları. dokuzuncu evinizde yaşayacağınız bu tutulma hayata bakış açınız, inançlarınız ve ruhsal olarak değişiminizle ilgili farkındalık yaşamanıza neden olacak gündemler verebilir. Size herhangi bir konuda eğitim almak veya yarım bıraktığınız bir eğitiminiz varsa onu tamamlamak için fırsatlar verebilir. Bu dönemde yapacağınız seyahatlerin size katacaklarına veya kattıklarına odaklanmanızı tavsiye ederim. Aslan ve yükselen aslan burçları. Korkularınız, krizlerle baş etme şekliniz, ortaklı kazançlarınız, başkalarından elde ettiğiniz gelirleriniz veya borçlarınızla ilgili konularda gündemler yaşayabileceğiniz bir dönem. Büyümesini istediğiniz konulara odaklanmanız sizin yararınıza olacaktır. Sizler için Dönüşüm fırsatı sunan bu dönemi olumlu bir bakış açısı geliştirmek adına değerlendirebilirsiniz. Şifanız bilinçaltınızdaki programları fark etmenizde. Başak ve yükselen Başak burçları. yedinci evinizde yaşayacağınız bu tutulma sizler için oldukça önemli etkiler verecektir. Bir dönemi kapatmak gibi deneyimleyebilirsiniz veya görmezden geldiğiniz bir şeyler varsa bunlar da açığa çıkabilir. Yeni bir süreci başlatmaktansa tamamlanması gereken konulara veya sonlandırmanız gereken durumlara odaklanmanız yararınıza olacaktır. Terazi ve yükselen terazi burçları. altıncı evinizde yaşayacağınız bu tutulma günlük yaşamınızda ve çalışma ortamınızda değişiklikler yapmanıza neden olacak gündemler verebilir. Bu dönemde alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirebilirsiniz. Size hizmet etmeyen davranışlar veya bağımlılıkları bırakmak için harika bir dönem. Akrep ve yükselen akrep burçları. Beşinci evinizde yaşayacağınız bu tutulma, aşka bakışınız, varsa çocuklarınızla ilişkileriniz, hayal gücünüz ve yaratıcılığınızla ilgili konularda gündemler yaşamanıza neden olacaktır. İçinden çıkamadığınız bir aşk ilişkisi yaşıyorsanız farklı bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Ay tutulmalarının sonlanma ve tamamlanma enerjisi barındırdığını hatırlamalısınız. Bitmesi veya gitmesi gerekene izin vermeniz yararınıza olacaktır. Yay ve yükselen yay burçları. Dördüncü evinizde yaşayacağınız bu tutulma sizler için oldukça önemli etkiler barındırıyor. Duygusal ve içsel farkındalık zamanları olduğundan kökleriniz, aileniz veya geçmişinizle ilgili yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Eviniz, yuvanız, yaşam alanınızda değişiklikler yapmak, alım, satım, taşınmak, evlenmek, ayrılmak gibi önemli kararlar vermeniz gerekirse harekete geçmek için sağlıklı bir değerlendirme yaptığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları. Üçüncü evinizde yaşayacağınız bu tutulma kardeşler, yakın akrabalar, iletişim, ticaret, kısa mesafe seyahatleriniz ve eğitimlerle ilgili gündemler verecektir. Kendinizi ifade ederken kullandığınız kalıplara özen göstermeniz gerektiği gibi yanlış anlama ve anlaşılmalara karşı da bakış açınızı değiştirmeniz gerekebilir. Ben böyleyim demek her zaman işe yaramayabilir. Başkalarına karşı duygusal olarak da hassas olmaya özen göstermeniz yararınıza olabilir. Kova ve yükselen kova burçları. İkinci evinizde yaşayacağınız bu tutulma sizin kazançlarınızda veya sahip olduklarınızla ilgili gündemler yaşamanıza neden olabilir. Paraya bakış açınız da şekillenebilir. Para enerjisiyle uyumlanabileceğiniz çalışmalar yapmak yararınıza olacaktır. Bolluk, bereket ritüelleri de fayda sağlayabilir. Kendi değerinizi paranın varlığı veya yokluğu üzerinden değerlendirmemenizi tavsiye ederim. Balık ve yükselen balık burçları. Sizler için önemli etkiler barındıran ama biraz da psikolojik olarak etkileyen bir dönem yaşayabilirsiniz. Bu dönemde fiziksel görünüşünüzde veya bakış açınızda değişiklikler yapma arzusu duyabilirsiniz. Kimliğiniz, kim olduğunuz, ne yaptığınız veya ne yapmak istediğinizi düşünmenize neden olabilecek olaylarla, durumlarla yüzleşebilirsiniz. Duygularınıza izin verirken tamamen de duygu yönetiminde kalmamanız, mantığınızı da öne çıkartmanız önemli olacaktır. Kendinizi güncellemek istiyorsanız önce nelerden vazgeçebileceğinizi gözden geçirmeniz yararınıza olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz güneş tutulması hakkında olacak. Görüşmek üzere.